Adapazarı Halk Eğitim Merkezi kuaför öğretmeni. Şimdi yapacağımız kesimin adı oval düz kesim.
Can I call Tabii alabilirim.
Ben anlatacağım. Öğrencim Nermin Zımba'da uygulamalı olarak kesimi yapıp fönümüzü çektikten sonra sizlere takdim edeceğiz. Oval saç kesimi yaparken arkadaşlar yine ayrımlara çok dikkat edeceksiniz. Müşterinin ne kadar boyundan kısalmasını istiyorsa onu iyi ayarlayacaksınız, iyi dinleyeceksiniz. Her zaman için kesim yapacağınız şekil ayrımını yaptıktan sonra, arkaya alabilir miyim? Ayrımını yaptıktan sonra kendi saç ayrımına dikkat ederek kesim işlemine hazırlamaya başlayacağız. İyi bir kesim yapabilmek için de saç devamlı güzel taranması gerekir.
Çalışmıyor.
Kesim yaparken ayrımlara dikkat ediyoruz dedik. Bu ön bilgimiz. Kaküllü istiyorsa yandan ayırıp elimiz 90 derecelik açıyla 90 derecelik açıyla yukarıya bakacak şekilde makasımızı veya usturamızı kullanarak aşağıya indiriyoruz. İkinci parça işleminde yine saç iyice taranıyor. Kulağından ayrımımızı yapıyoruz. Ön taraftaki kestiğimiz parçadan kılavuzumuzu alıp aynı işlemi burada tekrarlıyoruz. Avuç yukarıya bakıyor, el verev oluyor. Yana eğdiriyoruz müşterimizin kafasını. Kulak arkasından bir parça alıyoruz. Aynı şekilde bir önceki kestiğimiz saçtan kılavuz alıp kesimimizi tamamlayarak geliyoruz. Bir önceki kesimlerimiz bizim kılavuzumuzdur. Buradaki parçaya göre enseye doğru ilerleriz. Öne dedikten sonra tam arka ortaya geldiğimizde Saçın çıkış yönü önemlidir. Kendimize göre ayrım yapamayız. Kendimize göre ayrım yaparsak kuruduğunda, kendi şekil aldığında yamuklar, hatalar ortaya çıkar. Onun için de ayrım her zaman için kendi saçının olduğu yana yapılması gerekir. Öne indiriyoruz. Enseyi de güzelce taradıktan sonra bir önceki kılavuzumuzdan parça alıp tamamlıyoruz. Arka ortaya kadar geldik. Sağ tarafını kestik. Sol tarafına geçtiğimizde de parçamızı alıyoruz. Buradaki kılavuzumuz öndeki kestiğimiz, daha önceki kestiğimiz modeldeki parçamızdan alarak boyun nereden geliyorsa ona bakarak elimizi burada yukarı gidiyor, sol tarafta aşağıya doğru aşağıya indiriyorum. Geliş şekline göre verevini veriyorum. Burayı kestik, tamamladıktan sonra hafif yana parça halinde, yine ince parçalar halinde alıyorum. Kulağa dikkat ederek tarayın. Taradıktan sonra iyicene öndeki bir parçamızdan daha önce kestiğimiz yine kılavuzumuzu alarak kesimimizi tamamlıyoruz. Eğer ki burada bir önceki kesimde öne doğru fazla aldıysa aynı işlemi burada da almak zorundasın. Aynı kesimi yapmak zorundasın. Aşağıya, yukarı, daha yukarı kaldıramazsın. Elin hep aynı şekilde tutmak zorundasınız. Hafif yan aldım. Yine aynı şekilde kılavuzumdan parçamı aldım. Kılavuzum burada, kesimimi ona göre, eğer ki sağ taraftaki elim burada kestiysem sol tarafı da aynı şekilde gelerek kesmek zorundayım. Hafif yan. Kılavuzlarımı devamlı ala ala. Kılavuzum bana parçalarımı gösteriyor nereden keseceğimi. Kesiyorum.
Aynı işlemi tekrar olarak sol taraftaki parçada da bölümde de aynısını tamamlayarak geliyorum. Kılavuzumla hep aynı şekilde aşağı iniyoruz. Öne eğer misiniz? Öne eğdirmemizin buradaki amacı saçların ensedekilerini çok iyi, daha iyi tarayabilmek ve saç diplerindeki çıkıntıları, şu çıkıntılarını oluşmasını engellemek için öne indiririz. İyi bir kesim yapabilmek için saçı iyi taramamız lazım. Biraz daha öne eğer misin? Gergin bir şekilde kılavuzumuzdan parça alıp tamamlama işlemine geliyoruz. İki taraf birleştirmek için, sağ ve solu birleştirmek için taradığımızda şu kısımlarında hafif oynamalar mevcut olabilir. Onun için de iyice yine tarıyoruz enseyi, ense arkasını. Taradıktan sonra gelişlerini kontrol ederek yamukluğumuz varsa düzelterek işlemi tamamlamış oluruz. Oval, yuvarlak veya sivri kesimlerde bu işlemi yapmış oluruz. Verev kesimimizin sonucunda fönümüzü de çektikten sonra son halimiz bu. Ellerine sağlık Nermin Hanım.